Ah, açtım.
Biz buradayız.
Geleceğim bir on dakikaya kadar gelirim.
Bak sakın.
Ay!
on dakikaya.
Eşyaları gelince, sana gelince bak
on on beş dakika.
Eşyalarım halinin
şuraya atla.
Ne dedin Ali?
odasında.
Şurada
Atla diyor bana, ben atlarım.
İnci.
anladım dertlisin.
Vallahi bunların acıdım, ikisini odaya aldım.
Şu karın yere atlayacaksın.
Evet.
Tamam, ilk çaldıktan sonra.
İnciyle bunu
Tamam.
Atlayacağım mesela.
Fidan'ı.
Tamam.
Ben tek kalıyordum.
Tamam.
Evet, ne yapacağım?
Aldım hayrıma, ne yapayım?
Hayrını alıyorum.
Hayrımı aldım.
Eyvallah.
Teşekkür ederim Serpil ablacığım.
Sen adamsın.
Bu kimin? Bu neymiş ki? Evet. Kendini göster artık.
Adam. Abla. Ablam benim.
Dayı böyle böyle böyle.
<laughs> Ablam benim.
Bu kimin?
İşte bak. Bir de kıyak yaptı. Ablam benim.
Evet ya. Sağ olsun. Önce dedi kimseye almayacağım odayı.
Yok.
Sabah verirsin arkana.
Vay bu ne sitemdir, kimedir nazın, bir haykırsan duyulurdu
Sen beni bulursan iyi. Bulursan iyi. iki yüz bir dedi, iki yüz bir dedi. He, ben üç yüz anladım ya. yüz altı ya. yüz altıya kapıya Oğlum sen de şimdi yüz altı, iki yüz altı, üç yüz altı hangisi? Abi yüz altıya.
avazın.
Sor.
yüz altıya bırak.
Neden gelmez sesin, tutturacın, kime
Arabayı otelin girişine koyarım abi. üç yüz altı diyen adam.
Niye gömdün şeyi?
küstün bugün, çalmazsın sazın.
Kendi söyleyecek ya. Şerif'in meşhur olacağım dedi diye.
Neden sesin gelmez, tutturacın, kime küstün bugün, çalmazsın sazın.
Vay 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 vay. Atlayayım mı?
Yok yok, atlama.
Hakan abi koyayım mı biraz?
Kalk kalk.
Hakan, rakı koyayım mı biraz? Hakan,
Hocam.
Peki peki.
rakı.
Yok ya, ben hayatım.
Muhabbet edecek
O zaman içelim.
Siz içeriz abi.
dost mu kalmadı, aşk ile coşacak tel mi
Kalmadı.
yüz altı ya.
kalmadı? Cahile diyecek
Tek söz mü
söz mü
Sen bırak, sen bırak. Hala iyi olur.
kalmadı?
kalmadı?
Ben bıraktım.
Suskundur konuşmaz dillerin sazım. Cahile diyecek söz mü kalmadı?
Söz mü kalmadı?
Suskundur konuşmaz dillerin sazım.
Atla. Ha tamam.
Emirgil nereye gitti hacı? Hakan, Emirgil, Emir.
Onlar döndüler İstanbul'a.
Anladım dertlisin sen de ben
Ne alakası? Geceye kalmadan.
Kemal İzmir'e gitti.
gibi. Bakar gözler birbirine el gibi.
O da otobüs aldı gitti.
Vicdanlar kurumuş, susuz çöl gibi. Yürek yas, gözler yaş, yollar pussuz sazan. Vicdanlar kurumuş, susuz çöl gibi. Yürek yas, gözler yaş, yollar pussazım. Patladı işte.
Mustafa abi.
Gördün mü?
Bak hep biz bize kaldık.
Var mı? Beş olduk, tamam.